Ama bizim şiarımız şudur. Mahmud Efendi Hazretlerimiz vefatından bir saniye bile evvel bir şey söylese o muteberdir. Sünnette nasıldır? Fıkıhta nasıldır? Usulü fıkıhta nasıldır? Hanefi usulü fıkhında nasıldır? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in son yaptığı muteberdir. Öyle mi? Son sözü muteberdir. Öyle mi? Kan aldırmış, abdest almamış, kan aldırmış, abdest almış. İmam-ı Azam neye bakar? Son tatbikata bakar. Çünkü neden? Kur'an'da ve sünnette ne vardır? Nesih vardır. Nesih ne demektir? Vahiy devam ettiği sürece o kapı açıktır. Şimdi o kapı açık değildir. Kur'an'dan, sünnetten artık bir şey değişmez. Nesih sonra gelen, önce gelen hükmü ne yapar? Kaldırır. Hangi hüküm geçerli olur? Son hüküm geçerli olur. Onun için Efendi Hazretleri'nin bu kadar buyurduklarının en az bu sırf kendisinden sonrası hakkındaki özel sorularda beş on tane konuya ben şahit oldum. Yanında yani. Birkaç tanesini ben sordum yani. Fakat hangisi muteber? Son buyurduğu muteber. Çünkü neden? Son buyurduğu muteber değil diyenler ne demiş oluyor? Efendi Alzheimer oldu, hasta oldu, efendi her şeyi unuttu. Bunu zaten bütün zındıklar söyledi. Sen vekil misin? İhvan mısın, zındık mısın? Bir kimse Efendi Hazretleri Alzheimer oldu diyemez. Çünkü olmadı yani. Biz devamlı yanındaydık. Yoğun bakımda da yanına giriyordum ben. Yine huzur üzere elinde tesbih ibadet ediyor. Nerede Alzheimer olmuş? Haşa ve kella. Hafızlar Alzheimer olmaz. Zikir ehli, Kur'an ehli Alzheimer olmaz. Nasıl oldu diyorlar bunu. Sonra Efendi Hazretleri hasta oldu. Ha, ilk sözü mü muteber, son sözü mü muteber? En eski ihvandan biri bu yüzden manevi makamını kaybetti. Ya. Efendi Hazretleri dedi, sokaklarda sarık sarın. Sonra o da hükümeti zora sokmayalım diye bir şey veriyordu. Ee, o görüşteydi. Halbuki çok keramet sahibi bir zat. Ama makamı düştü. Düştü makamı, manen makamı düştü. Ben ne yapayım? Ziyaretten çıktı, aşağı indi. Dediler Hoca Efendi, dediler, Efendi Hazretleri e, evvelce hani bere takın falan diyordu, hani yasaklar var falan, sarıklı gezmeyin hani diye. Evveli söylüyor yani o seksenlerde falan, doksanlarda. Şimdi de gelene gidene buyuruyor ki sarıkla gez. Ama tabii umuma söyleyelim mi dedi Mustafa Bilici Hoca Efendi rahmetullahi aleyh. Vaazlarda söylemeyin dedi. Yayalım mı dedi, yaymayın dedi. Gelene söylüyordu. Kime dediyse o yapacak onu. Anladın mı? Mesele bu.
O Hoca Efendi'ye de dedi. O da çıktı kapıya geldi. Kapıda etrafını sardılar. Keşke ona sormasalardı. Makamından düşmesine sebep oldular. Dedi ki, Efendi Hazretleri'nin eski sözü muteber dedi. Eski sözü muteber ne demek? E şimdi sana demin söyledi, mübarek ağzıyla konuşuyor. E sen eski sözü muteber deyince, yani şimdi burada manevi makam düştü. Ondan sonra o tasarruf, eski tasarrufu yok. Siz bu fakir kardeşinizi merak etmeyin. Ben treni kaçırdım ama derdi Halid abi rahmetli. Binenleri gördüm, garda bulundum derdi. Onun için ben kim treni kaçırdığı çok iyi bilirim. Kim trene bindiği çok iyi bilirim. Ha, trende kaçırdım demeyeyim. Hepten Efendi Hazretleri öyle deme derdi bana da. Ama yani kimin makamı çok tecelli yüksek, kim düştü, kim orta kaldı, kim kaybetti. Hepsi neye göre oldu biliyor musun? Teheccüdlerinde noksanlık yok. Takvalıklarında noksanlık yok. Hiçbir zikirlerinde noksanlık yok. Gözleri bir namahrem almamış. altmış sene, yetmiş sene bir kadın görmemiş veliler. Efendinin yetiştirdikleri. Bir kısmı da şu anda hayatta. Hep makamlarından düşmelerinin sebebi ne oldu? He, yani hepten bizim seviyeye düşmediler. Doğruyu konuşalım şimdi. Benim seviyeye, benim seviyeye düşen yok yani. Yine yüksek seviyedeler. Ama o eski makamlarından düşmelerinin sebebi hep ne oldu? Efendi Hazretleri hakkında imtihanları oldu. Uzun yaşayınca, çok olaylar, fitneler çıkınca e, Efendi Hazretleri'nin bazı sözlerine mana veremediler. Eski sözü muteber dediler. Son sözlerini yok gayri ihtiyari söyledi, yok zorla söyletildi, yok hasta oldu, yok unuttu, yok şaşırdı. Vallahi billahi tallahi şu kulaklarımla duydum. Ben hasta değilim. Geliyorlar gidiyorlar Efendimiz Allah şifa versin. Ben hasta değilim. Biraz yorgunum. O yattığı yerden alemleri yönetti. Biraz yorgunum. Yorgunum da demiyor. Biraz yorgunum. Ve hasta değilim lafını ben en az gelen giden çok soruyorlar ya, Efendi Hazretleri bir yeriniz ağrıyor mu, şudur budur. Kaç kere? Ben de birkaç kere. Hiç ağrım yok derdi. Sanki hiçbir şey yok. Halbuki her tarafı stent, her tarafı orasını deldiler, buradan şey taktılar, oradan şey taktılar, neler neler şey. Hiç. Hep Mevla ile beraber.